Öncü ben olacağım. Rehber olarak grubun en, en önünde yürüyeceğim. Artçı da grup içinden biri seçiyorum genelde. E, artçı grubun arkasında kalıyor. Diğerleri artçının arkasında kalmıyor. E, artçı olmak isteyen var mı grupta? Artçı olmak isteyen?
Ben alayım.
Tamam. Şeref Bey artçı olacak. Onun arkasında kalmıyorsunuz.
Bence en güzelini yaptın.
Ee, arkasında kalmanıza neden olabilecek şeyler hani e, temponuz nadiren de olsa temposu çok yavaş olan insanlar olabiliyor.
Hiç olmadım ama.
Eğer temponuz çok yavaşsa bunu e, rehbere bildirin. Ona göre yani artçıya ben de sizin de bana bildirmeniz lazım. Ona göre tempoyu ayarlamamız lazım.
Ben şey yaparım.
Ama yetişmeye çalışın eğer e, gücünüz varsa. E, onun dışında grup yani artçının arkasında kalmazsanız sevinirim. Bunun dışında söyleyebileceğim ufukta kaybolma durumu olabilir. Kaybolma durumunda e, telefon çekiyorsa beni arayın. Telefon numarası kayıtlı olsun sizde. E, onun dışında eğer telefon çekmiyorsa eğer olduğunuz yerde bekleyin. E, ben sizin e, o yürünen yolu geri dönüp e, bulabileceğim için sizi olduğunuz yerde beklemeniz gerekiyor. Başka yollara girmeyin arkadaşlar. Girerseniz e, sizi bulamam. Onun dışında çöplerimizi yanımızda taşıyoruz arkadaşlar. Doğaya bırakmıyoruz. Sigara ve alkol yürüyüş boyunca yok arkadaşlar. Ee, onun dışında göz e, mesafenizde olsun arkadaşlar. E, gruptan kopmayın. Yani böyle bir çok kopmalar olmasın. Hani yirmi otuz metreden fazla açmazsanız sevinirim. Ee, onun dışında verdiğimiz zamanlara denk gelirse iyi olur. Ya da yemek molasına. Ama olmuyorsa acilse de söyleyin. Engebeler falan olabiliyor ama bu yürüyüş biraz daha kolay olduğu için o kadar engebeli olmayacak ama yine de yürürken önünüze bakın. Yani e, böyle önüne bakmadan yürüyüp çok takılan düşenler oldu. Yani ayağınızı burkma, kırma ihtimali de olabilir. O yüzden yürürken özellikle engebeli arazilerde yani önünüze bakın. Yani dikkat edin. Yoksa çöpleri almışım Buzluğa attım.
Muhabbet koyu.
Evet. Bugün e,
Evet, merhabalar.
İsim alalım öncelikle.
İmece
Ben Yunus Emre.
Zeki ben.
Ben Hakan.
Hakan'ı tanıyoruz. Farklı bir grupta geçen gün birlikte yürümüştük.
Evet. Her hafta bir gruptayız.
Hakan, bugünkü etkinlikle alakalı senden önce bir değerlendirme alalım.
Etkinliğimiz güzel bir parkurdu. Ee, kolay gibi görükse de bence kolay değildi. Orta zordu.
Orta.
Aynı orta gayet güzel bir yer.
Parkur tanıtımında kolay orta diye geçiyor ama orta.
Zamanlamanız orta. Kolay. Ben kolay pek görmedim ama yine de evet, arkadaşları da ikna ettik.
Arkadaşlarımız gelmiş.
Geldiler sağ olsun.
Arkadaş Boğaz derdinde.
Olsun. Zaten yemek molasındayız.
Evet. Keyifli.
Ben de fırsat bu fırsattır dedim. En azından sizlerle kısa bir söyleşi yapmak istedim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi bu gruba ilk defa geliyorsunuz. Ben zaten biliyorum.
Evet.
Bunun dışında farklı grup var mı? İsim vermeyelim.
Var.
Var.
Birkaç grup var. Daha önce yürüyüş yaptığımız beraber.
Biliyorsunuz. Bugünkü parkurla alakalı kısa bir değerlendirme alsam.
Yani arkadaşlarım zaten anlattı. Kolay bir parkur olduğunu düşünmüyorum ama keyifli. Yani keyifli.
Keyifli. Hava da çok güzel.
Hava da güzel, yağış da yok.
İstanbul aslında cumartesi pazar yağış deniyor ama bugün yağmadı.
Evet. Evet, çok şükür. Yani yağış olsa biraz daha zor oluyor. Şimdi eğimli bir arazi olduğu için yağışta daha fazla kayıyor ayağımız. Böyle daha güzel. İnşallah bitirene kadar yağış olmaz da biz keyifli bir yürüyüş yaparız.
Zannedersem olmayacak gibi gözüküyor.
Evet, inşallah.
Değerlendirmem şu güzel yani. Hani yürüdük de bayağı zormuş bugün.
Başka gruplarla yürüyoruz galiba.
Tabii yürüyorum. Ara ara ben var, yürüyorum yani.
Meslek ne?
Ben avukatım.
Avukat.
Aynı iş yerindeyiz.
Hukuk bürosu mu?
Yok, e, evet diyebiliriz
Aynen.
Evet.
aslında.
Ya hukuk biraz.
<laughs> Ya,
Hakan'ı tanıyorum zaten.
Evet.
Aynen.
Özel kurumsal bir bankada çalışıyor.
Evet, evet, evet.
Öncelikle benim herkese sormuş olduğum kısa bir soru.
Evet.
Bizleri izleyenlere bu tür etkinliklerle alakalı kısa bir demeç alsak ne söylemek istersiniz?
Ben de valla ben şimdi söylemeyeyim yani daha yorgun yorgunum. Güzel, herkese, bütün özellikle gençlere tavsiye ediyorum. Çünkü gençlerin olması lazım. Böyle doğaya daha çok vakit geçirmemiz. Doğayla vakit geçirdikçe de çünkü doğaya saygımız artacak. Ondan dolayı da bütün gençleri, daha böyle e, yaş grubumuza yakın insanları da bu yürüyüşlere, bu sportif faaliyetlere davet ediyoruz. Olayımız bu.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir değerlendirme de sizden, bizleri izleyenlere
Okey.
e, buradan herkesi doğaya çağırıyorum, yürüyüşe çağırıyorum.
nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Çünkü hayat doğada, hepimiz doğadan geldik, topraktan geldik. Özümüzü burada buluyoruz.
Moral, motivasyon için
Moral için, motivasyon için, stresimizi atmak için, yani gündelik hayattaki işlerimizi daha güzel e, yapabilmek için herkesi doğaya çağırıyoruz.
ben de bizlere vermiş olduğun bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Güzel etkinlikler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hakan, uzmanlık soru.
Efendim. Evet.
Parkurun zaten orta zorlukta olduğunu söyledin.
Evet.
Bunun dışında mavi trekle ilgili bilgi alsak.
Mavi Trek Fatih Bey.
Evet.
Fatih Bey. Yani klasik olarak şöyle Instagram'dan yine araştırdım.
Anlıyorum.
Fatih Bey'le yine internet üzerinden temasa geçtik. Sağ olsun yardımcı oldu kendisi bize.
Bir anda etkinlikte buldun kendini.
Aynen öyle oldu. O arada da arkadaşları da davet ettim. Çünkü bu işi biraz ben öncü ben yapıyorum. Ee, arkadaşları davet ediyorum. Onlar da geliyorlar sağ olsun, beni de kırmıyorlar.
Memnuniyet var, yüzünden belli oluyor.
Kesinlikle Fatih Bey sağ olsun. Fatih Bey'i takdir ediyorum çünkü aynı zamanda çalışkan kendisi. Yani yani o çok o şey yaptı bizi.
Bravo.
Beğeni kazandı.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bir like atıyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel etkinlikler diliyorum.